Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir makarna salatası yapacağız. Makarna salatasını bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka bu salatayı deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok nefis bir salata. Misafirleriniz için gayet ideal. Şimdi sizlere içine ne, hangi malzemeyi koyduysam söyleyeceğim. Bu kısımları kısa tutuyorum, sıkılmayın diye. Şöyle havuçlarımı küp küp doğradım. Garnitür kullanmadım arkadaşlar. Bütün malzemeleri kendim hazırladım. İsterseniz garnitürü de kullanabilirsiniz. Havuçlarımı şöyle küp küp doğradıktan sonra haşladım. Bir adet patatesimi küp küp doğradım. Bu şekilde küçük küçük haşladım. Burada bir su bardağı bezelyem var. Bir su bardağı havuç, bir adet patates, yarım su bardağı mısır. Şöyle beş tane küçük minik kornişon turşuyu da küçük küçük doğradım. Hepsini hazırladık arkadaşlar. Burada da haşlamış, soğutmuş olduğum makarnam var. Böyle boncuk makarna olursa güzel olur. Şöyle boncuk makarnadan yapacağız. Makarnamı haşladım. Haşladıktan sonra soğuk su ile güzel yine yıkadık. Bu yapışmaması için önemlidir. Şöyle makarnalarımı da ilave ediyorum. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı mayonezimi ilave ettim. Şöyle bir diş sarımsak. Sarımsaklarımız dişleri biraz iri olduğu için bir diş kullandım. Bir diş de yeterli olacaktır. Şöyle yoğurdun koyu kısmından şöyle servis kaşığıyla koyuyorum. Yoğurt kullanacağım. Önce bir karıştıracağız. Kıvamına bakacağız. Şöyle dört yemek kaşığı servis kaşığıyla dört servis kaşığı yoğurdu ilavesi yaptım. Şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapalım. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu da tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle hepsini karıştıracağım. Kıvamı da gayet güzel oldu. Oh, mis gibi iştah açıcı. Evet arkadaşlar, şu görüntüye bakın. Harika bir salatamız oldu. Makarna salatasını bir de bu şekilde deneyin. Rengarenk. Harika bir salata oldu. Şimdi servise alalım. Evet arkadaşlar, makarna salatası hazır. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Kanalıma abone olmayı, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Deneyeceklere afiyet şifa olsun.